Evet arkadaşlar, böyle bir hatıra olsun diye bir video çekmek istedim. Çünkü bir zamanlar burada bir video çektik konuklarla beraber. Ayaz Sadıç vardı, kuzenim. Kardeşim vardı. Ondan sonra bir dakika. Bu kuzenim vardı. Bu kameramanımız. Şimdi konuklarımız eksik olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi aynı yerdeyiz. Üzerinde oynama. Oynama. Üzerinden bir sene geçti değil mi?
Evet.
Şöyle gördüğün gibi şu bayrak sapsağlamdı. Bayrak şimdi böyle. Sağlam değil. Maalesef çünkü video eski bir video olduğu için. Ben de biraz büyüdüm.
Kuşlar da gitti.
Biraz ağır başlı oldum. Anlayacağınıza Adana'da olduğumuz için şu an. Bu vardı arkadaşlar, yapma.
Lan babam kızar.
Bunu böyle yapıyor dayım demiştim. Nasıl tuçaydı? Öyle işte arkadaşlar.
Burada kuşlar vardı. Kuşlar da yok artık. Anahtar üstünde, her zaman üstünde olmaz.
Bu video böyle işte arkadaşlar, yani kuşlar vardı.
Şimdi
Şimdi kuşlar vardı. Dayı göstersin işte arkadaşlar, kuşlar falan vardı. Şimdi kuşlar yok maalesef. Çünkü bir sene oldu, dayım kuşları satmış maalesef. Yoksa gösterirdik yani. Şimdi kuş olmadığı için gösteremiyoruz.
Bir ara göster.
Şimdi arkadaşlar aşağıya iniyoruz. Uy.
İniyoruz aşağı.
Evet.
Tamam bakalım. Evet arkadaşlar aşağıya indik.
Burada
Şöyle gördüğünüz gibi burada oynamak var. Gördüğünüz gibi benim çaldığım saz duruyor. Ondan sonra şöyle çek. Bu tabloları da ben yaptıydım zaten. Asi geldin çek, ben anlatayım. Çek yani. Bu tabloları falan ben yaptıydım zaten Antep'te.
Burada efendi dedi.
Onları gösterdim sana. Ve sobamız duruyor daha. Şunlar duruyor. Çay şeyi falan. Burası aynı arkadaşlar.
Ver
Şu dolap da duruyor yanında. Dolap durmuyormuş arkadaşlar. Duruyordu. Burada dolabımız vardı. Çek orayı kızım. Kameraman gördüğünüz gibi dolap durmuyor artık.
Sabah.
Sazımız duruyor. Saz biraz şey olmuş. Tozlanmış arkadaşlar. Çünkü bir sene oldu. Bir sene de burayı açmıyoruz. Bir kere açtık.
Oturmaması kimdi?
Yok, evet, değil. Bu kadar işte arkadaşlar. Aşağısına insan aşağı göstermeye gerek yok. Videomuz bu kadardı. İyi günler dileriz. Abone olmayı unutmayın. Tamam.